Kötü duruma düşmedik. Her şey aldı başını gitti. İşte bizim emekli maaşları da ortada. Yani o kadar zordayız ki ölümü bekler olduk. Yani bir insan canından bu kadar bezer mi?
Son derece hayat pahalılığından dolayı çok umutsuz, mutsuz ve kaygılı, endişeliyim yani.
Biz emekliler bunu hak ettiğini düşünmüyorum.
Eriyen maaşlar, enflasyon, gelir kaybı. Emekliler her geçen gün artan hayat pahalılığı altında eziliyor. Türkiye'nin kaderini değiştirecek seçimler için açıklama yapan emekliler sandık çağrısı yaptı.
Bize yıllardır büyük acı çektiren, açlık sınırının altında bir yaşamı reva gören bu iktidardan helalleşmiyoruz, hesaplaşacağız diyoruz.
DİSK Emekli Sen üyeleri Kartal'da bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Artan hayat pahalılığına dikkat çeken emekliler sandığı işaret etti.
Ey emekliler, sizlere sesleniyoruz. İşte burada yeter diyoruz artık. On dört milyon emekli kardeşlerimiz, yoldaşlarımız bu hükümeti sallar. Onlar bizi tanımıyorsa biz onlara yirmi sekizde yok edeceğiz. Oyumuzu kullanacağız. Hak, hukuk, adalet diyeceğiz.
İktidarın güzellemelerle söz ettiği sağlık sistemi yurttaş için aslında çile kapısı. Emekliler o çaresizliği Tele bir mikrofonuna anlattı.
Ben on beş yıldır kemik iliği kanseriyle mücadele ediyorum. Tanı için, kontrol için yapmamız gereken tahlillerin kitleri bitmiş. Bakanlık ödeyemiyor.
Romatizmalı hastalıklarla ilgili hastalıklarım var. Bu alanda doktor bulamıyorum. Randevu alınamıyor. Randevu yok. Bakın burada on yedi tane. Bir tane iki tane değil, on yedi tane.
Ben bunları istemiyorum. Alınmasını istiyorum. Neden almıyorsunuz?
E şu an dedi sıra çok var dedi, alamayız. Ve ben e, eski Türkiye deniyor ya, bin dokuz yüz seksen beşte sa-, saat üçte doktora gittim. beşte M R, şey, beşte ultrason çekildi. Ertesi gün doktora götürdüm, ameliyat kararı aldım. bin dokuz yüz seksen beşte buradan ben ameliyat oldum.
Kimi çocukları okusun diye emekli olamıyor, kimi yurt dışına giden çocukları geri dönsün istiyor.
Babam benim yüzümden emekli olamıyor. Adam çalışmak zorunda şu anda. Ben işsizliği, derin işsizlikte kendim mücadele ediyorum.
Sağlık yok. Bitti. Eğitim bitti. Gençler gitti. Biz gençlerimizin yurt dışına gitmesini istemiyoruz.
Bu nedenle.